Tamam, tamam bak bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün merak ettiğiniz sorulara... Tamam.
Peki bizi merak eden kim?
Herkes. Everybody. Arkadaki fotoğraf.
Sus.
Devam edelim. Bugün açıyorum.
Açıyorum.
Neyse, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hasan'la merak ettiğiniz soruları derledik. ChatGPT'ye sorduk.
Tabii ki Arez'le.
Evet.
Arhez.
Şimdi cevaplayacak Hasan. Şimdi başlıyoruz. Birinci sorumuz. Zehra'nın dost olarak seni en çok etkileyen yönü ne?
Farklı olman biliyor musun?
Ne konuda farklı?
Her konuda böyle düşüncem farklı. Bak şimdi, hani şimdi kaşarlık yapacaktım aslında. Dedim yok, cidden farklı olman çok etkiliyor beni.
Ne konuda farklı?
Her konuda mesela ben sana bak örnek normal bir insanlar şunu şuraya koyar ya, sen bunu böyle yapmazsın. Sen gidersin başka bir yere koyarsın ya da başka bir şey yaparsın. Oraya atarsın, bir şey yaparsın, anladın mı?
Evet.
Senin her şeyi böyle farklı şekilde yapman çok hoşuma gidiyor. Kendin
Birlikte başınıza gelen en saçma olay neydi? Çok var. Çok var.
Kulaklar çıktığında hatırlıyor musun? Arabaya binmiştik.
Ay.
Dünya en saçma oluyor ama aşırı eğlenceliydi.
Çıktık ve yağmurlu hava. Onun videosu da var. Yolda dans ediyoruz. Kafamız güzel, eğleniyoruz.
Onu araya bir yere koy.
Aynen. Dans ediyoruz falan filan. Orada da bir tane araba var. Arabanın markası neydi hiç hatırlamıyorum. Peugeot muydu? Bir şey.
Ben şu anda.
Peugeot ya da Renault olması lazım. Araba sadece duruyor. Işıklarını açmış, sadece duruyor ve biz evet dans ediyoruz.
Yani araba çalışır halde ama bizim haberimiz yok. Araba fark etmedik bile. Selektör yapıyor değil mi o bize?
Evet, selektör yapıyordu adam ve biz hala takmıyoruz, dans ediyoruz falan.
Evet.
Sonra dedik ki saat 4 oldu, 5'e geliyor. Bizim artık eve gitmemiz lazım. Taksi arıyoruz ve hiçbir taksi almıyor. Çevirmeye çalışıyoruz ama hiçbir taksi bizi almıyor. Çünkü kafamızın güzel olduğu güzel.
Abi sen çok çevirmeye çalışmadık be. Sanki böyle isteksiz çevirdik gibi.
İki iste aynen ama hala enerjimiz var.
Sanki hala ama hala durmak istiyoruz yani. Evet.
Sonra Hasan birden bir arabaya doğru yürümeye başladı. Ben buradayım.
Ama selektör yaptı. Dedim sen kimsin? Sen kimsin bana selektör yapıyorsun dedim. Biliyorsun.
<laughs> Öyle bir şey yapmadı bu arada. Gitti arabaya. Bizi böyle bırakır mısın tarzı oldu orada.
Hayır.
Ne oldu?
O dedi ki enerjisini işte enerjisine bak, ben dedim hani ne oldu falan gibisinden böyle baktım. Enerjisini sevdim dedi. Böyle selam be. Hatırlamıyorum, kafam çok güzeldi.
Evet, bir şey oldu.
Ben dedim ki o zaman bizi bırakırsın dedim. Madem enerjimizi sevdi, hoşuna gitti bu olay. Madem seni besledik biz. Sen o zaman bizi bırakacaksın dedim. Sonra ben arabaya hemen daldım. Baktım sen nasıl ürkek ceylan korkak korkak.
Korka korka bindim yani.
Ben dedim bin kız bir şey olmaz.
Şöyle direkt yani şok geçirdim hani Hasan'ın.
<laughs> Kız evet.
No, neyse işte bindik arabaya, sonra evimize güvenlice gittik yani böbreklerimiz her şeyimiz tertemiz.
Yani kaşar gözüm kaldı arabasında.
<laughs> Aynen.
Bunlar kalsın. Ay, kız yampir yaşadığımızı anlar.
O Yampir'cim bu arada merhaba.
Zehra ile nasıl tanıştınız? Sana nasıl yok?
Zehra'dan önce hayatım çok güzel gidiyordu. <laughs> Neydi? O zaman yayından mı çıktın? Bir şey hatırlamıyorum şu an.
Yok, yayın açmıştın o gün.
Hatırlat bana biraz.
Yayın açmıştın, kapatmıştın. Sadece Discord'da seste dur.
İşte yayından çıkmıştım işte. Ha, o zamanlar şey için çalışmıyorum, etmiyorum, evdeyim sürekli. Sabahlıyorum, sabah uyuyorum, akşam yaşıyorum hayatı falan. Bir de işte gelen giden oluyor falan. Oyun oynuyorum belki de, belki World of Warcraft oynuyorum.
Ama sunucuda kimse yok.
Belki.
Seste sadece sen vardı.
Ha, seste kimse yok. Ha, aynen tektim doğru.
Hani AFK'ya falan da atmamıştı. Direkt o.
Aynen. Kız sana ne hatırlıyorsun? Anlat hadi.
Sonra ben sese geldim. Hasan'la tanışmak için. Hani şey zannettim, AFK'dır belki falan diye zannettim ama direkt girdim hani.
Peki konuştum bekledim biraz doğru söyle. Şeyi.
Evet. Şey dedim direkt. Hasan yaptım. Sen efendim aşkım yaptın. Direkt sanki. Sonra oradan bir muhabbet bulduk. Sonra benim Şişli'de oturduğumu öğrendi. Günü buluştuk galiba.
Buluştuk kız hemen öyle.
Evet, evet. Direkt buluştuk.
Yok sanki biraz zaman geçti gibi hatırlıyorum.
Bir gün zaman geçti. Bir gün sonra buluştuk. Şey Ayhan da geldi hatta buluşmaya, hatırlıyor musun?
Aa olabilir doğru. Doğru olabilir hatırlıyorum. Toroslar değil mi?
Hayır, Torun'a gitmedik. İlk önce Cevahir'de Starbucks'ına gittik.
Cevahir mi gittik? Orası leş gibi ya.
Hayır, ne oldu biliyor musun?
<clears throat>
Cevahir'de yeni Decathlon açılmıştı ve sen orayı çok merak ediyordun.
Aa Tuğba vardı.
Evet, bir tane kısa saçlı bir arkadaşım vardı.
Hatırladım tam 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 tam.
Onu ziyaret.
Mor çıkmış. Zaten o zamanlar sürekli gündüz uyuduğum için gözlerim falan şey mosmor ama gerçekten mor.
<laughs> Böyle böyle mosmordu.
Hani hem sürekli bilgisayara bakıyorum hem şey.
Neyse buraya bir yere eklerim fotoğrafı. Kesin buraya gelecek ama neyse. Öyle tanıştık. O günden sonra kopmayan bir ikili oldu. Ha.
Bak şimdi ne yapacağı asla belli olmuyor, anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Bak bundan bahsediyorum.
Anne ya bak, arkadaşım kaç yıllık arkadaşım asla şifresini ver.
Kız bu ne?
Zehra bir emoji olsaydı hangisi olurdu?
Ay gerçekten. Kusma emojisi olurdun sen ya. Var be. <laughs> Kusma emojisi falan. Sen böyle şey yapıyorsun ya direkt. Kanka ya falan yapıyorsun ya. Şu emoji. O da parti şeysi var. Şu.
Yani benimle bir anını film yapsalar adını ne koyarlardı?
Zaten şey yapmış gerçekten biliyoruz. Felaket. <laughs> Lan ben hiç böyle bir şey düşünmem. Sen uydur bir şey. Hadi. Uydur bir şey uydur. <laughs> Evet değil mi, anladın mı yani öyle bir şey.
Düşünüyorum şu Tutmuyor da.
Bana gözükmüyor bu arada.
Hani kötü bir ortamdan güzel bir arkadaş olsa bile.
Ha, göt deliğinden çıkıp da belki onun şeytan.
Aynen. İçindeki çiçek mesela.
Ay gibi.
Ha.
Olabilirdi bu arada.
<laughs>
Göt
Ya bu konunun yani bunun dedikodusunu da başka bir yerde yaparız. Ya kesim yapacağım, hani istediğini konuşabilirsin ona göre.
Biliyorum. Zaten konuşuyorum zaten. Ben de konuşuyorum biraz. Saatten sonra.
Videosunu yapacağım. Onların da videosunu.
Ya.
Ben onu video mu yapmıştık?
Alkollere falan bakıyorum. Ya Instagram'a attım ya onu. O çok güzeldi. O var.
Ha evet.
O da var şimdi.
Ya ben mesela bu videoyu yapacağım. Bak büyük ihtimal kesin.
Okey.
Bu kadardı Hasan için.